Şapka tarifimizin ikinci bölüm videosuna hoş geldiniz. Birinci bölümü videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Aşağıdan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu noktaya kadar sizlerle paylaşmıştık. Birinci bölümde şapkamızı yeteri kadar çukurlaştıracağımızı söylemiştik. Bu noktada son artırma sırasından sonra, yani dokuz tek bir çift sırasından sonra on dokuz sıra tamamen tek örerek şapkamızı yeteri kadar çukur hale getirdik. Şimdi bu noktada çengelli iğnemizi ilk başladığımız sık iğne noktasına kadar burada taşıdık. Şimdi artırma sırasına geçiyoruz. Burada ilk sıramızın ilk sık iğnesini tepe boşluğuna batarak çift örüyoruz. Yani iki tane sık iğne ile başlangıcımızı yapıyoruz. Bir çift, üç tek yapacağız. Bir, iki, üç. üç tek, bir çift örüyoruz. Tekrar aynı boşluğa bir sık iğne daha. Sonra tekrar üç tek, bir, iki ve üç. Bu şekilde çift ile başladık. Bir çift, üç tek, bir çift, üç tek şeklinde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Şimdi bu noktada çift ile başlamıştık. üç tekle sıramızı tamamladık. Şimdi burada zincir çekmeye başlıyoruz. Toplamda elli altı adet zincir çekerek bu noktayı tamamlıyoruz. Burada elli altı adet zincirimizi çektikten sonra hemen sıradaki gelen sık iğnenin tepe boşluğuna batarak tekrar sık iğne örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde bu sırada her birine bir kez batarak burada sıra sonuna kadar sık iğne örerek devam ediyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Buradaki son sık iğnemize de batarak bir tane sık iğne örüyoruz. Şimdi artık zincirli noktaya geldik. Burada her bir zincirin içerisine bir kez batarak tekrar sık iğne örmeye devam ediyoruz. Her bir zincirin içerisine bir kez batarak sık iğne örüyoruz. Zincirimize batıyoruz ve sık iğne. Bu şekilde son zincire kadar sık iğne örerek devam ediyoruz. Her bir zincire bir kez batarak sık iğnemizi örerek tamamladık. Şimdi bu noktada gelen ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batıyoruz. Bu bizim ilk başlama noktamız. Burada şimdi dört adet sık iğne öreceğiz. iki, üç ve dört. dört tane sık iğneden sonra bu noktaya çift batacağız. Tekrar aynı boşluğa ikinci sık iğne. dört tek bir çift, dört tek bir çift şeklinde ilerleyeceğiz. Burada zincirlerimizi ördüğümüz sık iğnelerde de yine aynı artırmayı yapacağız. Yani dört tek bir çift noktasını Bakın sıra sonuna kadar ördükten sonra zincirli noktada da tekrar dört tek bir çift, dört tek bir çift şeklinde burada ilk başladığımız noktaya kadar devam ettireceğiz. Şöyle çengelli iğnemizi bu noktaya da taşıyabiliriz. Özellikle yeni başlayanlar için bunu bu şekilde göstermek istiyorum. Bakın ilk başladığımız sık iğne, buraya hemen çengelli iğnemi taktım. Ta ki bu noktaya kadar zincirli noktaya da aynı işlemi yaparak bu noktaya kadar ilerliyoruz. dört tek bir çift sıramızı tamamladık. dört tekle başladığımız için bir çift ile sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi bu noktada her birine bir kez batarak sık iğne örmeye devam edeceğiz. Sıradaki gelen sık iğneye batarak her bir noktaya bir tane sık iğne örerek bu şekilde birkaç sıra tek örerek ilerleyeceğiz. Şu noktada bakın buradan başlıyoruz. Başlama ve bitiş noktamız burası. Şapkamızın etrafını örüyoruz. Sonra bu zincirli noktada dahil olmak üzere buradaki sık iğneleri de yine tek batarak ilerleyeceğiz. Birkaç sıra tek ördükten sonra bir sonraki aşamaya birlikte devam edeceğiz. Burada üç sıra tamamen tek örerek ilerledik. üç sıra yeterli oldu. Şimdi artık bir sıra daha artırma yapacağız. Sonra beş sıra düz örerek şapkamızın bu gölgelik kısmını da tamamlamış olacağız. Şimdi burada dört tek bir çift artırma sırasında dört teki buradan başlatmıştık ve çifti burada bitirmiştik. Şimdi tam tersini yapacağım. Burası bakın çengelli iğnemizin olduğu sık iğne. Bunun şöyle üst kısmını takip ettiğimiz zaman ilk başladığımız sık iğne bu noktadaki sık iğne olacak. Şimdi yeni bir sıraya başlıyoruz. üç sıra tek ördükten sonra çift ile başlangıcımızı yapıyoruz. Ve şimdi beş tek yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir çift ile başlangıcımızı yaptık. beş tek yaptık. Bir çift, beş tek. beş tekten sonra hemen çiftimizi batıyoruz. Aynı noktaya iki tane sık iğnemizi örüyoruz. Şimdi bu şekilde bir çift, beş tek, bir çift, beş tek şeklinde bu noktaya kadar, yani ilk başladığımız noktaya kadar ilerleyeceğiz. Bakın bu kısımda genişlemeye başladı. Şimdi beş tek bir çift artırmamızı yaptıktan sonra beş sıra hiç artırmadan hepsini tamamen tek örerek ilerleyeceğiz. beş tek bir çift sırasından sonra beş sıra hiç artırmadan hepsine tek batarak sıramızı tamamladık. Şimdi bu noktada şapkamıza kenar süslemesi yaparak bitireceğiz. Ama sizler kenar süslemesi istemezseniz eğer bu noktada şapkanızı bitirebilirsiniz. Ya da daha farklı süslemeler de yapabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Şimdi başladığımız noktaya tekrardan geldik ve burada yeni bir sıraya geçiyoruz. Bu yeni sırada kenar süslemesi yapacağız. Kenar süslemesi için de son sık iğnemize de battıktan sonra şimdi bu noktada sıradaki gelen sık iğne boşluğuna batıyorum. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Sadece bu kaydırma işlemiyle de şapkanızı bitirebilirsiniz. Bu birinci kaydırmam, ikinci kaydırma, Ve üçüncü kaydırmamı yapıyorum. üç kez kaydırma yaptıktan sonra burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar zincir çektiğim son kaydırmanın olduğu bu son battığım noktaya tekrar batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırdığım zaman böyle minik bir tomurcuk elde etmiş oluyorum. Sonra tekrar üç tane kaydırma yapıyorum. bir, iki ve üç. üç kez kaydırma yaptıktan sonra üç zincir, tekrar aynı boşluğa gelerek ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Sonra hemen sıradaki gelen noktaya ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırarak üç kez kaydırma yapıyoruz. Sonrasında üç zincir, aynı boşluğa gelerek tekrar bir kaydırma yapıp tomurcuğumuzu oluşturuyoruz. Bu şekilde üç kaydırma, üç zincir şeklinde kenar süsümüzü bakın bu şekilde oluşturmuş olacağız. Oldukça tatlı ve güzel oluyor. Ama dediğim gibi sizler daha farklı süslemeler de yapabilirsiniz. Şimdi bu noktada başladık. Bakın burası bizim bitiş ve başlangıç noktamızdı. Kenar süslememizi yaparak geleceğiz. Şu kısımda bitireceğiz. Yani şu fiyongu yapacağımız, zincir çektiğimiz noktaya bu süslemeyi uygulamadım ama dilerseniz uygulayabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Şimdi ben süslememi yaparak buradaki hemen şu kenar kısma kadar ilerliyorum. Kenar süslememizi yaparak ilerledik. Bakın şu kısma kadar geldik. Bu kenarda bırakacağız. Neden? Şimdi burada nasıl fiyonk yapacağımızı da hemen sizlerle paylaşalım. Bu zincirli nokta, çünkü burada en son iz sürme yaparak bitireceğiz. Öncelikle bu zincirli noktayı tam orta kısmını bulmak için ikiye katlıyorum eşit bir şekilde. Düzleyerek elimle şu kısımda bir iz yapıyorum. Tam ortasını bulduktan sonra açıyorum sağa ve sola. Bakın bu şekilde görünecek. Sağ sola açtıktan sonra şu orta kısımda katlama yapacağız. Bu katlamayı da bakın önce yukarı doğru büküyorum. Sonra orta kısımda tekrar bir bükme yapıyorum. Ve bu kenarda da ilk başta yapmış olduğum gibi bükerek fiyonk şeklimiz bu şekilde oluşmuş oluyor. Sonra bunu bu noktaya dikeceğiz ama buraya dikmek için de bir parça örmemiz gerekiyor. O parçayı da hazırlayacağız. Bu şekilde göstermiş olalım. Şimdi kaydırma yaparak buradan devam edeceğiz. Kaydırmayla ilk başladığımız noktaya gelerek artık örme işlemini bitireceğiz.
Şimdi burada kaydırma işlemi üç zincirle tomurcuğumuzu oluşturduktan sonra üç kez kaydırma yapmıştık ve yeterli olduğu için bu kenar süslemesi. Şimdi sadece kaydırma yaparak ilerliyorum. Kaydırma yaparken de bir püf nokta var. Çok fazla sıkı sıkı yaparsanız şapkanız içe doğru, yani bu şekilde kalkık bir şekilde görünecektir. O yüzden çok fazla sıkı sıkı yapmayın. Ördüğünüz ayardan, hatta bir tık gevşek olursa daha muntazam bir görüntü elde etmiş olursunuz. Şimdi kaydırma yaparak ilk başladığımız bu noktaya kadar ilerliyoruz. Kaydırmalarımızı yaparak sıra sonuna geldik. Son boşluğumuza da batarak tekrar kaydırmamızı yapıyoruz. Bu noktada ipimizi yeteri kadar keseceğiz. İpimizi ilmeğimizden bu şekilde çıkardıktan sonra hemen bir sonraki noktadan bağlantı yapacağız. Bu noktaya batıyorum. İpimizi arka kısma geçirerek sonra en son geldiği noktadan alt kısımdan şöyle batalım ve bu ipi aşağı kısma geçirerek artık arka kısımda gizleyerek bu noktayı bitirmiş olacağız. Fiyonkumuzu tamamlamak için küçük bir örgü parçaya ihtiyacımız var. Bunun için hemen zincir çekerek başlıyoruz. İlk zinciri burada kilit yapıyoruz. Sonrasında on iki adet zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki adet zincir çektikten sonra on ikinci zinciri bırakıp on birinci zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıyoruz ve sık iğne örüyoruz. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar her bir zincire bir kez batarak sık iğne örerek toplamda on bir tane sık iğnemiz olacak. Bu sırayı tamamlıyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Son zincirimize de batarak sık iğnemizi örüyoruz. Bu noktada ilmeğimizi hafif esneterek örgümüzü çeviriyoruz. Gelen ilk boşluğa batıyoruz. Zincir çekmediğimiz için gelen ilk boşluğa batarak sık iğne örüyoruz. Şimdi tersten her bir sık iğnenin tepe boşluğuna batarak yine on bir tane sık iğne örerek sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Son sık iğnemize de batarak on birinci sık iğnemizi örüyoruz. Tekrar ilmeğimizi esneterek buradaki gelen ilk boşluğa batarak yine aynı işlemi yaparak her bir sık iğnenin olduğu tepe boşluğa batarak on bir tane sık iğnemizi sıra sonuna kadar örüyoruz. Üçüncü sıramızın sonundayız. Son boşluğumuza da batarak sık iğne örüyoruz. Şimdi bu noktada şöyle bir zincirle sıkılama yaptıktan sonra ipimizi yeteri kadar keseceğiz ve bu kestiğimiz iple de bu parçayla fiyonk kısmını kapatıp sağlamlaştırmış olacağız. Şimdi çektiğim zincirden bu şekilde ipimin ucunu Çıkararak bu noktaya böyle bir kilit yapmış oldum. Bakın üç sıra yeterli oldu. on bir sık iğne üç sıra. Örmüş olduğumuz parçayı dikmek için etamin iğnesi kullanacağım. Hemen ipimi taktım iğneme. Şimdi burada, e, tekrar şöyle kapatmayı nasıl fiyonk yaptığımızı gösterelim. Orta kısmını bulduğumuzu söylemiştim. Şöyle el, elimizle iz yapıyoruz. Sonra bu parçayı bu şekilde açarak tam muntazam bir şekilde bakın bu çizgi yaptığımız noktadan katlamaya başlıyoruz. Önce uç kısmı kaldırıyoruz. Orta kısımda parçamızı büküyoruz. Ve diğer sonda da bu şekilde yukarı doğru parçamızı kaldırarak fiyonk şeklini vermiş olduk. Şimdi burada şu kısmı tam şu orta kısma birleştireceğiz, dikeceğiz. Bunu da bakın bu yapmış olduğumuz parçayla kapatacağız. Şu kısım şöyle altta kalabilir. Bunu şu araya geçiriyorum. Bakın bükmüş olduğum kısımdan hemen şu noktada birleştireceğim. Fazla kalan iplerimizi de keserek artık şapkamızı tamamlamış olduk. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.